Tarım ve Orman Bakanlığı şap hastalığı vakalarındaki artış nedeniyle Türkiye genelinde tüm hayvan pazarlarını ikinci bir emre kadar kapattı. Konuyla ilgili açıklama yapan Milas Ziraat Odası Başkanı Kahraman Akar, bu yılki şap virüsünün çok daha ölümcül olduğunu belirtti. Akar, ahırlara dışarıdan kimse alınmamalı. Sineklerle bulaşma riskine karşı damlar düzenli olarak ilaçlanmalı. Hijyen ve dezenfeksiyon kurallarına tam uyum şart dedi. Tüm hayvan yetiştiricilerine resmi uyarıları dikkate almaları ve maksimum önlem almaları çağrısında bulunuldu. Gelişmeleri takip etmeyi ve yetkililerden gelen uyarıları dikkate almayı ihmal etmeyin.